Selamlar, kanala hoş geldiniz. Bu videoda bulduğum ve ilgi çekici olduğunu düşündüğüm teorileri sizlerle paylaşacağım. Siz de fark etmişsinizdir, son zamanlarda kanalda pek aktif değilim ve içerik üretemiyorum. Bunun için özür dilerim. Yakın zamanda tekrardan aktif olmaya çalışacağım kanalda. Ve şu an pek video atamamın sebebi de üniversiteye başlamam ve yeni bir şehre yerleşmem. Ama dediğim gibi kanalı boşlamamaya dikkat edeceğim. Videodan önce daha çok bu tarz teori videoları için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İzleyenlerin sadece yüzde on beş abone oluyor. O yüzden iki saniyenizi ayırıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Neyse, pek fazla uzatmadan videoya geçelim. Bahsedeceğim ilk teori çoğunuzun da sağda solda muhtemelen gördüğü Boruto'nun zaman yolculuğu özelliği hakkında olacak. İlk gördüğümde bu teorinin çok ütopik olduğunu ve gerçekleşmesinin çok zor olduğunu düşünmüştüm. Ama bir bakıma da imkansız değil. Yani Kishimoto'nun ters köşeler yapmayı sevdiğini çoğumuz biliyoruz. Teori genel ve basit olarak Boruto'nun zaman yolculuğu yapabilme yeteneğine sahip olması ve bunun hakkındaki teori de şu. dördüncü Ninja Savaşı'nda gördüğümüz Obito'nun panelinde arkadaki kişinin Boruto olabileceği. Bu manga bölümü iki bin on dört yılında çıktığında insanlar bunun üzerine teoriler üretmiş. Kimileri Sarada, kimileri Shisui'nin ölmediğini ve savaşı izlediğini söylemiş. Ama bunun kim olduğu hakkında hiçbir şey seri boyunca hiçbir zaman söylenmedi. Ve zaten bakınca da çok önemli bir ayrıntı gibi görünmüyor. Ufak bir panel sadece. Ama bir bakıma günümüz Boruto serisine dönüp bu paneli tekrardan incelersek bu kişinin Boruto olması düşük ihtimal olsa da eğer olursa serinin çok ilginç bir boyut kazanacağı da bir gerçek. Ayrıca böyle bir zaman yolculuğu yeteneğinin gerçekleşebilmesinin mümkün olmasının bir başka nedeni ise Boruto'nun animesinin yaklaşık altmışıncı bölümlerinde Boruto ve Sasuke'nin zamanda yolculuk yapıp Naruto'nun çocukluğuna döndüğünü izlemiştik ve ne kadar anime kanon bölüm olup önemsiz gibi görünse de Momoshiki ve Urashiki gibi karakterler bu arkta yer almıştı. Bu da bu arkın serinin gidişatı için pek de önemli olmasa da karakterlerin tanıtım için gayet önemli bir olay olduğunun kanıtı bence. Ve serinin animesinde böyle bir zaman yolculuğuna yer verildiyse neden mangada yer verilmesin? Ve Kishimoto Attack on Titan'daki Eren'in geçmişine, geçmişe dönüşünden etkilendiyse bu zaman yolculuğu özelliğini Boruto'ya vermesi muhtemel diyebiliriz. Ayrıca Boruto two Blue Vortex'in son manga bölümünde Boruto büyük bir endişe içinde on kuyruklunun yerini Code'a soruyor ve Juubi'nin dehşetini Code'un anlamadığını söylüyor. Yani Boruto Juubi hakkında önemli bir şeyler biliyor gibi görünüyor. Bunu bilmesinin ilk ve akla gelen en kolay yöntemi Sasuke tarafından öğrenmesi olacaktır ama ufak da olsa bir diğer ihtimal Boruto'nun zamanda geri dönerek dördüncü Ninja Savaşı'nı tekrardan kendi gözleriyle görmüş olması ve bunun gerçekleşmesi cidden hepimiz için okuması ve izlemesi keyifli bir seri haline getireceğini düşünüyorum Boruto'yu. Yani Boruto'nun geçmişe gidip dördüncü Ninja Savaşı'ndaki o olayları görmesi ve bizim de Boruto'yu bu açıdan izlememiz cidden eğlenceli olacaktır yani. Böyle bir şey olursa cidden çok güzel olur. Videonun kısa olmasını istemiyorum. O yüzden Reddit'te bulduğum bazı ilginç teorilerden de bahsetmek istiyorum. Bu bahsedeceğim teori de bir önceki gibi yine uçuk bir teori ama yine de bunun hakkında konuşayım. Teori şu: Boruto bu zamana kadar seri boyunca bir silah veya kılıç taşımadı ama Timeskip'ten sonra yani Blue Vortex serisinde Boruto'yu yanında bir kılıçla birlikte gördük ve son Chapter ikide bu kılıcı fazlasıyla kullandı Boruto. Ayrıca iki bin başlarında yayınlanan Boruto tanıtım Görselinde bu kılıç ile umutsuzluğu parçala ve geç Boruto yazıyor. Ve bazı izleyicilere göre bu kılıç aslında bu kılıç aslında Sasuke. Yani Sasuke kendisini bu şekilde gizlediğini söylüyorlar. Bu olay böyle olur mu bilmiyorum ama bu kılıcın bir şekilde Sasuke ile bağdaştığı aşikar. Çünkü Sasuke ortalıkta timeskip'ten itibaren yok ve Boruto'nun pelerin ve kılıcı Sasuke'ninkiyle aynı. Bu Sasuke gizemini seride ilerleyen bölümlerde bir şekilde göreceğiz. Yani bu kesin bir şey. Fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizce bu kılıç Sasuke'nin dönüşüm jutsusuyla dönüştü bir şey mi yoksa Boruto'ya Sasuke'den kalan sadece bir yadigar mı? Ayrıca son olarak şunu da belirteyim. Bu videoyu on beş Ekim'de yapıyorum ve yakınlarda, yani en geç on yedi on sekiz Ekim gibi Chapter üç tam olarak sızdırılır ve çıkmış olur. Ben de çok geçmeden hemen videosunu yaparım. O yüzden beklemede kalın. Bu video biraz kısa oldu biliyorum ama kanal boşlanmaması için bu videoyu atıyorum. Bu hafta içerisinde Boruto Chapter üç incelemesi kanalda olacak. Bugünlük bahsedeceklerim bu kadardı. Hoşunuza gittiyse like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.